Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Döngü teorileri ve korelasyon serisinin üçüncü bölümündeyiz bugün. İlk videoda, bu serinin ilk videosunda Bitcoin'de bu döngünün neresindeyiz? Geçtiğimiz döngülerle kıyasladığımızda bundan sonraki süreçte nasıl bir senaryo daha olağandırı değerlendirdik. İkinci videoda kriptoda ayı senaryosunu, özellikle bu yüz dokuz binlerden yetmiş yedi binlere kadar gelen düşüşte eğer zirve geride kaldı ise bundan sonra yaşanacakları konuştuk. Ve aslında bu videoda bu serinin devamı niteliğinde iki bin on iki ve iki bin on yedi döngüleri ile kıyasları yapacağız. Bitcoin'de zirveye doğru yaklaştıkça, döngü zirvesine doğru yaklaştıkça fiyat hareketleri hangi yönde şekilleniyor, bunları konuşacağız. Elbette iki bin yirmi bir ile olan benzerlikler de var. Ancak her döngünün kendine has özellikleri vardır. Bu döngünün de kendine has özelliklerini geçmiş döngülerin kendine has özellikleriyle kıyaslayıp ortak noktaları bularak bundan sonraki dönemde Bitcoin'de parabolik trendin devamı bizi nerelere kadar taşıyabilir? En muhtemel senaryo nedir? Bunları değerlendireceğiz. Normal gündem değerlendirmelerinin dışında olan biraz daha chill, rahat konuştuğumuz bir seri bu. O yüzden siz de sindire sindire rahat bir şekilde dinleyin. Keza sohbet tadında bir değerlendirme yapıyor olacağız. Anlık olarak iki bin yirmi beş trendinde seksen yedi bin beş yüzlü seviyelerdeyiz. Ben bu videoyu yayına verdiğimde fiyat farklı noktalarda olabilir. Önemsemeyin çünkü kısa vadeli hareketlilikler bu analiz için geçerli değildir. Yani farazi konuşuyorum. Ben video yayına verdiğimde seksen binde de olsak, yüz binde de olsak çok fark etmeyecektir. Keza bu kısa vadeli bir değerlendirme değil. Öncelikle dostlar, benim bu son dönemde özellikle üzerine basarak söylediğim bir şey vardır. Bitcoin cycle'da, yani döngüde ilerledikçe yukarı yönlü hareketlerini agresifleştirir. Zaten parabolik trend dediğimiz şey de budur. Bu agresifleşme nedir? Öncelikle yavaş yavaş mesela yukarı giden, sindire sindire yukarı giden bir Bitcoin hareketi görülür. Sonrasında ise Bitcoin artık blow off top, yani döngü zirvesine doğru giderken hareketini sertleştirir, FOMO ortamı oluşur. Mesela altcoin yatırımcılarının da çoğunlukla piyasaya girdiği dönemler aslında o dönemler olmuştur geçmişte ve sonrasında da ayı trendine doğru bir evrilme başlar. Şimdi bu geçmiş döngülere baktığımızda ve bu döngüyle kıyasladığımızda, özellikle logaritmik grafikte baktığımızda, çünkü uzun vadeli verileri log scale'da kıyaslamak çok daha doğru bir yaklaşım oluyor.
Bazı önemli benzerlikler görüyoruz. Nedir bu önemli benzerlikler? Mesela iki bin on bir on iki arası olan trendde log scale'da yukarı yönlü lineer bir trend, sonrasında ise bu lineer trendten kopma. Bakınız mesela burada artık temaslar kayboluyor ve Bitcoin'de çok daha seri ve hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket. Bunun benzeri bir hareketi yine iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında da yaşamışız. Yine lineer bir trend, Bitcoin'de yukarı yönlü giden temasların olduğu bir fiyat hareketi. Ancak cycle'ın zirvesine doğru gittikçe, döngünün sonuna doğru yaklaştıkça yine bu trendten kopma ve yukarı yönlü agresifleşen bir hareket görmüşüz. Bunun benzeri bir senaryo son döngüde var mı dediğimizde son döngünün kendine has birkaç dinamiği var ki aslında bu verinin, bu tarz bir grafiğin oluşmasına engel olmuş. Ama kabaca şöyle baktığımızda buradaki kadar nizami olmasa da, bu iki, e, hareketteki kadar nizami olmasa da yine belli başlı temaslar sonrasında ise agresifleşerek yukarı giden bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Bu döngünün özelliği neydi? Bu döngüde Bitcoin yukarı yönlü, e, bir hareket yapıyor. Dip alanlara uğradıktan sonra aslında hatırı sayılır bir yükseliş yaşıyor. Sonra düzeltme hareketini veriyor ve bana kalırsa aslında buradaki hareketlerin benzeri şöyle bir trendle oluşacaktı. Ancak başımıza Covid diye bir bela geliyor. Global piyasaların hepsi çalkalanıyor. Resesyonlar oluşuyor kısa süreli. Bu yüzden burada ciddi bir düşüş hareketi görüyoruz. İşte bu düşüş hareketi burada oluşması gereken lineer trendi bozduğu için buradakiler kadar nizami bir yükseliş hareketi göremiyoruz. Aslında eğer burada bu düşüş hareketi olmasaydı kuvvetle muhtemel ki bu çizgi şu an çizdiğim gibi değil, şu tarz bir çizgi halinde devam edecekti. Bitcoin belki fiyat hareketini şöyle devam ettirip bu hareketi sona doğru yapacaktı. Bu da zaten buradaki fiyat hareketlerinin yine benzeri bir senaryoyu önümüze getirmiş olacaktı. Peki bu trendde ne durumdayız dediğimizde dostlar, yine bu trendde de aslında geçtiğimiz trendlerde olduğu gibi log scale'da oluşmuş olan lineer trende temasların olduğu bir fiyat hareketi içerisindeyiz. Yani Bitcoin o patlayıcı gücünü, parabolik yükseliş hareketini henüz gerçekleştirmiş değil. Bakınız burada oluşmuş olan fiyat hareketleri, bunu da örnek olarak alabiliriz. Henüz içinde bulunduğumuz trendde gerçekleşmiş değil. Ha, buradaki hareketlerin oransal olarak aynısını beklemek de doğru değil. Neden? Çünkü Bitcoin'in piyasa değeri bu örneklerde olduğundan çok daha yüksek alanlarda seyrediyor. Bu yüzden mesela şöyle bir analiz yapamayız. Buradan tepeye doğru yüzde altı binlik bir hareket gelmiş veya işte burada, e, yukarı doğru Yaklaşık yüzde bin iki yüzlük bir hareket gelmiş. Bunları baz alalım veya ortalamasını alalım, buraya uyarlayalım gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü Bitcoin'in bugünkü piyasa değerine baktığımızda kabaca bir nokta yedi trilyonluk bir piyasa değeri söz konusu. Yani önceden iki yüz milyarlık bir ürünün bir trilyona gitmesiyle bir nokta yedi trilyonluk bir ürünün yedi sekiz trilyona gitmesi aynı şey değil. Hem içeri girmesi gereken para fazla hem de zaten yaşanmış olan bir fiyatlama var. Yani daha önceki dönemlerde Bitcoin daha yeni bir üründü. Bu süreçte ise artık E T F'leri ortaya çıkmış, global bazda bir yatırım aracı olarak kabul görmüş bir üründen bahsediyoruz. Nasıl zamanla ürünler yukarı gittikçe sundukları getiriler de düşüyorsa aynı durum Bitcoin için de geçerlidir. Buna finans piyasalarında diminishing return derler. Eğer bu kavramı detaylı bir şekilde araştırmak isterseniz elbette internette veya ChatGPT aracılığı ile araştırabilirsiniz. Ürünler yukarı yönlü gittikçe yükselişlerindeki oran azalarak devam eder. Keza bu altın için de geçerlidir, A B D piyasaları için de geçerlidir, gümüş için de geçerlidir. Aklınıza gelen tüm finansal enstrümanlar için aynı olan bir durumdur. Dönelim Bitcoin'e. Bitcoin tarafına baktığımızda ise hala lineer trendi koruyan ve eğer yukarı yönlü boğa trendini devam ettirecek bir Bitcoin varsa, ki ben böyle bir senaryonun şu an diğer senaryolardan çok daha olağan olduğu kanaatindeyim. Bitcoin'de bu sefer iki yüz iki yüz elli bin dolar bandına kadar devam eden bir yükseliş hareketi önümüzdeki süreçte gayet olağan duruyor. Bu Bitcoin'i nasıl bir piyasa değerine taşır dediğimizde ise kabaca şu an bulunduğu piyasa değerinin iki buçuk üç katından bahsediyoruz. üç katı değil ama iki buçuk katından bahsediyoruz. Yani buradaki piyasa değeri ile çarptığımızda da yine yaklaşık dört dört buçuk trilyonluk bir piyasa değerine tekabül ediyor. Altının on trilyonun üzerinde son yükselişlerle özellikle on üç on dört trilyon piyasa değerinde seyrettiği bir senaryoda dijital altın olarak dünyada kabul görmeye başlayan bir enstrümanın da bir döngü zirvesinde buralara kadar ulaşması bana göre sürpriz değildir. Neden buna fiyat olarak değil piyasa değeri olarak bakıyoruz? Çünkü finans piyasalarında önemli olan şey piyasa değeridir dostlar. Mesela altcoin alırken de baktığınız o ekranda gördüğünüz fiyatlar önemli değildir. Sirkülasyonda olan arz veya olacak olan arz çarpı ürünün fiyatı önemlidir. Eğer bir ürünün fiyatı sıfır nokta sıfır bir ise ama arzı e, katrilyonlarca ise e, o zaman burada bunun bir önemi kalmıyor. Fiyat bir önem arz etmiyor. Bitcoin tarafında elbette böyle bir durum yok. Bitcoin'in arzı zaten sınırlı, giderek azalan, yani enflasyonun giderek azaldığı bir arzı e, söz konusu. Bu yüzden burada öyle bir senaryo söz konusu değil. Ancak altcoin'lerde böyle bir senaryo söz konusu. O yüzden hiçbir zaman fiyata bakarak hareket etmeyin. Yani bir portföy yapıyorsanız, kendinize bir hedef belirliyorsanız diyelim veya ileriye dönük olarak işte bu ürün kaç x yapar gibi bir hesap içerisine giriyorsanız bunu fiyat üzerinden değil, piyasa değeri üzerinden yapmanız gerekir. Canlı yayınlarda Twitter üzerinden elimden geldiği, dilimin döndüğü kadar bu konuyu açıp anlatmaya özen gösteriyorum. Çünkü özellikle piyasaya yeni giren arkadaşların fazlaca yanlış hamleler yaptığı konulardan birisidir bu. Bitcoin'e dönmemiz gerekirse, evet, bu döngünün geçtiğimiz döngülerle olan benzerliğini göz önünde bulundurursak önümüzdeki süreçte Bitcoin'in bu tarz bir yükseliş hareketi sergilemesi ve döngünün sonuna doğru yaklaşırken bu sefer artık ivmeyi arttırıp iki yüz iki yüz elli bin dolar arasına ulaşması oldukça makul bir hedef olarak duruyor. Elbette bunu sadece bu fiyat hareketi ve grafikle, e, anlatamayız veya altını dolduramayız. Bunun için global endeksleri, işte Fed'in para politikasını, dolar endeksi gibi verileri de göz önünde tutmak gerekir. Bu anlamda Bitcoin grafiğinin yanına aslında dolar endeksi grafiğini yerleştirirsek, e, biraz daha elle tutulur sonuçlar elde edebiliriz. Mesela dolar endeksinde şu an neredeyiz? Bundan sonraki süreçte ne gibi hareketler olabilir? Bunları değerlendirebiliriz. E, bugün TradingView'da biraz ağırlık var. O yüzden eski videolarda olduğu gibi hızlı açılmıyor. Şimdi geçtiğimiz dönemlere baktığımızda ve bunu geçtiğimiz döngülerle kıyasladığımızda dostlar, mesela iki bin on üç senesine doğru gidersek iki bin on üç senesinde dolar endeksinin burada Bitcoin dip yaptıktan sonra yukarı yönlü gittiği senaryoda dahi bir süre yukarı gittiğini, ancak patlayıcı yükseliş hareketi sergilendiğinde artık dolar endeksinde gevşemeye başladığı bir senaryonun içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Keza bu düşüş hareketi yaşandığında Bitcoin o patlayıcı hareketi yukarı yönlü yaşıyor. Sonrasında ayı trendine doğru girerken dolar endeksinde de yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Aynı şekilde iki bin on yedi yılına doğru geldiğimizde, iki bin on yedi senesine doğru geldiğimizde Bitcoin dip yaptıktan sonra dahi yine dolar endeksinin bir süre yukarı yönlü hareketini devam ettirdiğini, ancak Bitcoin'de parabolik hareketin yaşandığı dönemde yine dolar endeksinin düşüş hareketini gösterdiğini ve dibi bulduktan sonra Bitcoin ayı trendine doğru girerken dolar endeksinin de buradan yine yukarı yönlü harekete başladığını görüyoruz. Aslında ne kadar ilginç değil mi? Bitcoin'in dip alandan dönüp yukarı yönlü gitmesi için dolar endeksinin düşmesine gerek yok. Ancak Dolar endeksinin düşmesi, daha fazla düşmesi gerekiyor ki veya bir noktadan sonra düşüş trendine girmesi gerekiyor ki Bitcoin o parabolik hareketleri, burada daireyle gösterdiğimiz, not aldığımız bu parabolik hareketleri sergileyebilsin. Yani dolar endeksi yukarı yönlü giderken dahi Bitcoin dip bulup yukarı yönlü hareket yapabiliyor. Ancak dolar endeksi ciddi şekilde zayıflamadığı sürece o parabolik hareketi yapamıyor. En önemli şey aslında bu. Ha, bunun altını nasıl doldurabiliriz diye soracaksınız elbette. Sonuçta yani bu ezbere devam edilecek bir durum değil. Nedenlerini de anlamak lazım. Bu anlamda dostlar bunu şöyle nitelendirebilirim. Şimdi dolar endeksi dediğimiz şey doların farklı para birimlerine karşı olan gücünü temsil eder. Global piyasalarda yorumcuların en çok kullandığı şeylerden birisi de şudur ki, argümanlardan birisi de şudur ki, dolar endeksi zayıfladığında riskli piyasalar yukarı gider. Bunun nedeni de aslında şu: dolar endeksinin zayıflaması Fed'in para politikasını zayıflatması, gevşetmesi anlamına geliyor. Bu yüzden dolar daha enflasyonist bir hal alıyor ve diğer ülkelerin para birimleri karşısında değer kaybetmeye başlıyor. Aslında dolar endeksinin düşüş yaşadığı süreçler doların global bazda zayıfladığı değil, diğer para birimlerinin dolara karşı biraz daha güçlü kaldığı dönemleri temsil ediyor. Başka bir tabirle dolar endeksinin düştüğü dönemler Fed'in para politikasını gevşeterek çok daha soft davrandığı, Q T değil Q E'ye doğru evrildiği, para basmaya meyilli olduğu süreçleri yansıtıyor. Aslında bugün olduğumuz noktaya baktığımızda bu sizi çok şaşırtmamalı. Çünkü geçtiğimiz hafta gerçekleşen Fed toplantısında Fed para arzının, daha doğrusu bilanço küçültülmesinin hızını altmış milyardan kırk milyara düşürdü. Orada bazı yanlış anlaşılmalar var. yirmi beşten beşe düşürüldüğü düşünülüyor ama ancak toplamda altmıştan kırka düşürüldü. Yani Fed'in de bu yönde hareket ettiğini görüyoruz. Ha, bunun grafiklere bir yansıması var mı dediğimizde elbette o da var. Yani bugüne baktığımızda dolar endeksinin tekrardan zayıflamaya başladığı bir süreç dahilindeyiz. Tabii bugünü konuşmadan önce bundan önceki döngüyü de bir inceleyelim. Yani geçmiş döngülerde yaşanan hareketin aynısı bu döngüde de var mı? Daha doğrusu geçtiğimiz döngüde de var mı? Aslında dostlar evet, yine Bitcoin'in e, son döngüde dolar endeksi yukarı yönlü giderken dahi dip bölgeden yukarı yönlü harekete başladığını, ancak parabolik yükseliş hareketinin yine dolar endeksinin düştüğü döneme denk geldiğini net bir şekilde anlıyoruz. Yani üç döngüde tekrarlanan bir senaryo var. Bu senaryoların hepsi altını doldurabileceğimiz nedenler var. Bunlar tesadüf değil elbette. Para arzı gibi, Fed'in para politikası gibi, bilanço küçültmesi, büyütmesi dinamiği gibi nedenler var.
Demin anlattığım şeyler, az önce anlattığım şeyler ve bunların hepsinin Bitcoin fiyatı üzerindeki etkisini net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu döngüde hangi durumdayız dediğimizde ise yine Fed'in parasal e, sıkılaşmayı yavaşlattığı, artık biraz daha soft davranmaya başlayacağı bir sürece doğru evriliyoruz. Zaten hızın düşürülmesinden de bu net bir şekilde anlaşılıyor. Eğer bundan sonraki süreçte mesela dolar endeksindeki düşüşün biraz daha devam ettiğini, mesela doksan altılara kadar gelen bir hareket sergilediğini düşünürsek, aynı buradaki hareketlerin Bitcoin'deki parabolik yükselişi tetiklediği gibi yine bu seferki düşüşünde Bitcoin'deki parabolik yükselişi tetikleyeceğini aslında düşünebiliriz. Yani böyle bir iddiayı ortaya atarsak e, bunun tersini ispatlayabilecek bir iddia bulamayız. Çünkü geçtiğimiz döngülerde bunun ne kadar net bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Yani toplamamız gerekirse global para arzı, globalde doların gücü ve Bitcoin'in kendi dinamiklerine baktığımızda henüz patlayıcı hareketin önümüzde olduğunu, bunu mesela on-chain verilerden de görebiliyoruz. Henüz P-Cycle gibi indikatörler veya M V R V Z-Score gibi indikatörler zirve alanlara ya da alarm bölgelerine ulaşmış durumda değil. Kuvvetle muhtemel ki zaten Bitcoin'de böyle bir hareket geldiğinde on-chain, e, veriler de o alanlara ulaşmış olacak ve onlar o alarm, alanlara ulaştığında, alarm bölgelerine ulaştığında işte o bölge aslında piyasadan çıkış yapma bölgesi olacaktır. Elbette Bitcoin ile ilgili birçok şeyin pozitif olduğu, pozitif göründüğü bir süreçten geçiyoruz. Ama altcoin yatırımcıları bu konuda bir tık daha tedirgin. Altcoin yatırımcıları e, piyasanın yürümemesi nedeniyle artık altcoin marketi tamamen çöp mü oldu fikirleri içerisinde. Ben bu e, iddialara katılmıyorum. Altcoin'lerin bir noktada piyasadan kendi payını alacaklarını düşünüyorum. Ancak geçtiğimiz dönemlerde olduğu gibi bir rally beklemekte çok doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü nasıl Bitcoin'in her yükselişte yükseliş oranı düşerek gidiyorsa piyasadaki altcoin sayısı da o kadar artarak gidiyor. Bu yüzden paranın hepsini aynı zamanda eş miktarda, eş oranda yükseltmesi mümkün değildir dostlar. Bu anlamda elbette biraz daha seçici davranmak gerekiyor. Ancak bu altcoin grafikleri ne zaman böyle Bitcoin yukarı yönlü gittiğinde veya Bitcoin ne zaman müsaade ettiğinde onlar patlama göstermiş diye baktığımızda burada da aslında total üç grafiğini kullanabiliriz. Nasıl Bitcoin'i dolar endeksi ile kıyaslıyorsak altcoin tarafında da total üç grafiğini kullanmamız oldukça makul olur. Ve burada dolar endeksindeki gibi büyük bir veriye sahip değiliz. Sadece iki döngüyü, iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir döngüsünü kıyaslayabileceğiz. Ancak ikisinde de yine aynı olan bir durum var ki dostlar, Bitcoin yukarı yönlü gittiği süreçte değil, Bitcoin parabolik yükseliş sergilediği süreçte altcoin'lerin de patlamaya başladığını, yani yukarı yönlü ciddi hareketler sergilediğini görüyoruz. Yani altcoin'lerin de yukarı yönlü gitmesi için aslında FOMO ortamının oluşması gerekiyor. FOMO ortamının oluşması için de Bitcoin'in parabolik alana girmesi gerekiyor. Mesela bununla ilgili şöyle bir yazı da vardı. Geçtiğimiz haftalarda Twitter üzerinden paylaşmıştım. Bitcoin'deki yükselişin e, yaklaşık olarak yüzde ellisi E T F kaynaklı olarak duruyor. Yani retail değil, biraz daha kurumsal yatırımcı kaynaklı olarak duruyor. Eğer böyle bir durum varsa Bitcoin'in mesela doksan dokuz bin olduğu bir senaryoda demek ki retail talebe göre, yani küçük yatırımcıya göre olan fiyatı aslında altmış altı bin. Çünkü altmış altı binden yüzde elli yürüdüğümüzde doksan dokuz bine geliyoruz. Demek ki aslında küçük yatırımcının talebine göre Bitcoin hala geçtiğimiz zirveyi yenileyememiş. Bakın bu çok oldukça önemli bir konu. Eğer önümüzdeki süreçte Bitcoin bu parabolik hareketi gerçekleştirirse işte o zaman küçük yatırımcının dikkatini çekecek bir kripto para piyasası ve altcoin piyasası ön plana çıkacak. Ben bu yüzden altcoin'lerle ilgili çoğunluğun olduğu kadar negatif değilim bu süreçte. Yine bu iki bin on yedi ile beraber iki bin yirmi iki senesine de baktığımızda aslında durumun aynı olduğunu görüyoruz dostlar. Bakınız bu parabolik yükselişin yaşandığı süreç altcoin'lerde de aslında ana büyümenin olduğu süreç olmuş. Yine Bitcoin bu lineer trendten koptuğunda altcoin'lerde bu sefer yukarı yönlü oldukça agresif bir şekilde gitmeyi başarmış. Bitcoin grafiği kadar geçmişi olan bir grafik değil Total üç grafiği. O yüzden burada lineer trendler olmuş mu konusuna, e, girmek çok doğru olmaz. Ama Bitcoin'in mesela şu anki grafiği ile kıyasladığımızda aslında burada da benzeri bir trendin olduğunu söyleyebiliriz. Geçmiş dönemde olmuş bu böyle bir trend dediğimizde yine iki bin yirmi yirmi iki senesinde yaşanan yükseliş trendinde de benzeri bir trend var. Çok nizami bir trend değil. Ancak bu lineer trendten kopma ile beraber yukarı yönlü ne kadar sert giden bir piyasa olduğunu da net bir şekilde anlıyoruz. Ha, oransal olarak elbette aynı Bitcoin'de olduğu gibi altcoin piyasası da oransal anlamda o kadar büyük bir yükseliş, büyük bir patlama yaşayamaz. Ancak ha, e, ayağı yere sağlam basan, doğru dürüst dediğimiz segmentte olan altcoin'ler, biraz daha hype'ı olan mesela R W A gibi veya kullanım alanı olan DeFi gibi ürünlerin bu trendlerde de yine benzeri yükselişler, yani geçtiğimiz trendlerde olan sert yükselişleri, logaritmik parabolik yükselişleri gösterebileceklerini ben düşünüyorum. Genel anlamda şunu görüyoruz eğer toplamam gerekirse, Bitcoin henüz bulunduğu döngüde agresifleşen fiyat hareketini göstermiş değil.
Bu agresifleşen fiyat hareketinin yaşanması için dolar endeksindeki zayıflığın devam etmesi gerekiyor. Dolar endeksindeki zayıflık Fed'in para politikasını gevşetmesiyle ilgili ve Fed bu rotada devam ediyor. Bu yüzden dolar endeksinin zayıflamaya devam etmesi oldukça olağan. Altcoin'lerde ise genel yükselişler Bitcoin bu parabolik hareketleri yaşadığında yaşanmış. Bu yüzden de altcoin'ler Bitcoin'in bu hareketi yapmasını bekliyor dersek konuyu aslında net bir şekilde toparlamış oluruz diye düşünüyorum dostlar. Genel olarak piyasalardan beklentim önümüzdeki süreçte iki bin yirmi beş yılı ile ilgili bu yönde, hem beklentim değil hem de temennim bu yönde elbette. Biz de yatırımcılar olarak e, o günleri iple çekiyoruz desek yalan olmaz. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.